Hayırlı akşamlar kıymetli gönül dostlarım. Hepinize selam ve sevgiler olsun. Balıkesir'in Ayvalık'tan efendim Altınova'dan hakikaten altın gibi bir yerdir. Tam karşımızda Midilli Adası var kıymetli dostlar. Evet, bugün biz bamya tarlasındayız kıymetli dostlar. Hakikaten muazzam güzelliktir. İstanbul'da şu an bamyanın kilosunu 150-200 TL'ye satıyorlar. Mahmut abi, şu an bamyanın kilosu kaç para abi?
100 TL.
Efendime söyleyeyim. Buralarda da 70-80 TL civarında bamyalar gidiyor. Mahmut abi şöyle yaklaştırır mısın? Kıymetli dostlar, şu güzelliğe bir bakar mısınız? Hakikaten muazzam güzelliktedir. Çok da güzeldir, meşakkatlidir. Özellikle bamya kırmak çok zordur. Sabahın 5'inde başlarlar. Öğleye doğru bamya kırma biter kıymetli dostlar. Şu muazzam bir lif kaynağıdır kıymetli dostlar. Şöyle bir bakar mısınız? Dalından taptaze bamyalar hakikaten muazzam güzelliktedir. Ama bamyanın dikeni vardır. Şu parmak uçlarında toplayan ablaların elleri kanar kıymetli dostlar. Özellikle şöyle şuralardan olan efendime söyleyeyim şu kenarındaki dikenlerin hakikaten meşakkatlidir. Tarladan sofraya gelinceye kadar emek verilen bir güzelliktir. Mahmut abi, kaç zaman devam eder bamya?
3 ay falan.
Aralıksız 3 ay boyunca. Her gün mü toplanır?
90 gün falan.
90 gün boyunca. Abi çok güzel bir bitki, çok güzel bir sebze.
Her gün döküyor yani.
Maşallah hakikaten şu güzelliğe bir bakar mısınız kıymetli dostlar? Dalından taze taze efendime söyleyeyim bamyalar. Her şeyimize muazzam bir güzelliğimiz var. Vatanımızın her bir tarafı güzel. Mahmut abi, güneşin batışını da şöyle gösterelim kıymetli dostlara. Hemen Ayvalık'ın yanı başı burası kıymetli dostlar. Aynı zamanda Altınova beldesi olarak geçer bu bölge. Her şeyle muazzam güzelliktedir. Bamya tarlasının içindeyiz. Biz de biraz bamya toplayacağız. Taze taze bamyaları efendime söyleyeyim bu güzelliklerden Mahmut abimizin yıllardır geliriz. Değerli abimizin tarlasına girdik. Bugün bamya hasatı yapacağız. Efendim herkese şifa olsun. Özellikle bamya insanoğlu için kıymetli dostlar diz kapaktaki lif vardır. Özellikle şu yuvarlak aşık kemiğin içindeki sıvı dediğimiz efendime söyleyeyim sıvıyı Cenab-ı Allah bunun içine saklamış kıymetli dostlar. Hakikaten öyledir. Biraz da böyle hani sıvımsı bir efendime söyleyeyim malzemedir ama yiyenlere hakikaten şifadır. Omuriliğin hemen içindeki malzeme doldurur kıymetli dostlar. Bunu da bilin. Yani bunu da söylemiş olalım. Evet, bamya tarlasının güzelliğini de şöyle göstermek istedik. Biraz akşam vaktine geldik. Evet, biz de bamyayı toplayacağız. Efendime söyleyeyim. Ekmesi bir meşakkat, toplaması bir meşakkat. Sofralarımıza gelinceye kadar bu muhteşem efendime söyleyeyim sebzeyi, meyveyi de tüketin kıymetli dostlar. Evet, bizler de şu an Ayvalık'tan, Altınova'dan Dikili'ye doğru, İzmir'e doğru giderken bamya hasatını da yapalım. Mahmut abimizin tarlasından. Hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun. Ve selam.